Merhaba, ben Doktor Sevgi Dilan Erselcan, Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanıyım. bin dokuz yüz doksan iki Manisa doğumluyum, iki çocuk annesiyim. iki bin on beş yılında Düzce Üniversitesi'nden mezun oldum. Daha sonra Namık Kemal Üniversitesi'nde pediatri asistanlığımı yaptım. iki bin yirmi yılından beri çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak çalışıyorum. Kasım iki bin yirmi dört itibariyle de Çerkezköy İrmet Hastanesi'nde görevime başladım. Hepinizi, bütün hastalarımı buraya bekliyorum. Poliklinik takiplerimizde alerjik çocuklara yaklaşımlar, diyet tedavileri, sağlam çocuk takiplerimiz, özel aşılarımızın planlanması, beslenme programı düzenlenmesi, iştahsız çocukların takibi, uyku eğitimi gibi konularla ilgilenmekteyiz. Güncel akut üst solunum yolu enfeksiyonları, alt solunum yolu enfeksiyonları, mevsimsel hastalıklarla ilgili tedavilerimizi planlıyoruz. Doktor olmaya tabii hepimizin aşağı yukarı çocukluk hayali doktor olmaktı zaten. Kim arkadaşlarımın da öyle. Ancak benim e, hayalim her zaman çocuklarla ilgili bir şeyler yapmaktı. Çünkü çocuklar gerçekten benim için hayatımın farklı bir noktasında. O yüzden e, işimi çok seviyorum, çocukları çok seviyorum. Çocuklarla ilgilenmek ve onların tedavilerinden sonra iyileştiklerini görmek, adım adım büyümelerini görmek benim için ayrı bir keyif. O yüzden doktor olmak değil ama çocuk doktoru olmak zaten benim hayalimdi. Özellikle yoğun bakım ünitesinde çalıştığım zamanlarda yani böyle gerçekten ölüme yakın olan çocukların gerek sevk ettiğimiz, gerek tedavisini biz düzenlediğimiz e, hastaların daha sonrasında böyle yürüyerek tamamen iyileşmiş şekilde gelip elimizi tutması, bizimle konuşması bizim için zaten en büyük keyif diyebilirim. Yani böyle tek bir anım yok. Ama çocuğun bakışlarındaki, yani bir bebeğin bakışlarındaki minnet bile onu iyileştirdiğiniz zaman direkt böyle minnetle gözlerinizin içine bakması zaten bizim için tarifi olmayan bir duygu. O yüzden özellikle çocukların ölümün kıyısından dönmesi yetişkin hastalara nazaran bizim için çok daha duygulu ve önemli diyebilirim. Her çocuk bizim için ayrı bir dünya, ayrı bir hayat. O yüzden çocuklarımıza sağlıklı bir ömür sunabilmek dileğiyle İrmet Hastanesi'nde buluşmak dileğiyle.